Messi Juvaray bıraktın galiba. Bu an işte kalmadın maçta. He kardeş bıraktım. Ne örüyüm ya. Malama doluyorduk arkadaş. Böğrüm ağrıyordu. Soluk alamıyordum. Şimdi kendime geldim. Ciğerlerim açıldı. Koşamıyordum. Dıkanıp kalıyordum önceden. Yalnız şimdi de topu uzağa attılar zaman sohranıyorum koşup almaya. Ya ne örüyüm ben de değişecek değilim ya. İşte koşamıyorum. Erin geç adamım. Ne örüyüm. Peki Ronaldo oyna maçta dövüşmüşsünüz herhalde oğlum siz aynı koyun uşağısınız niye böyle yapıyorsunuz niye dek durmuyorsunuz la he mi? Kardeş bak sen olay bildiğin gibi değil. Bu bana dedi ki topu şu yanına doğru at dedi ben de attım yanlış yere gitti bana dik dik bakıyor la bakma dedim bu iki tane depi attım serdim yere. Sonra geberde cadim elimden aldılar ama ben bunu okumam yani dek durmuyor hiç durmuyor. Peki beslenmen hakkında ne diyorsun Messi şarkıdan bir şeyler geliyor mu sana? Kardeş beslenme konusunda e, bazlama geliyor, çogalek geliyor, onları yiyorum. E, Horantayla oturup yiyor. Sağ olsun bizim uşak devşek Çarpışa'dakiler beni aç bırakmıyor burada yiyor. Ama gözüm dararıyor. Bizim buradakiler çok yiyor ya. Peki bir şey diyor musun memlekete? Kardeş herkese selamlar iletiyorum. Sivas Spor'a ligde başarılar diliyorum. Garipsedim memleketimi. Hepsinin gözünden öpüyorum. İyice baksınlar kendilerine.